OctoCloud fatura dizaynına yeni bir veri alanı ekleme. Dizayn içerisinde herhangi bir alana yeni bir veri alanı eklemek için üst kısımda yer alan Ekle sekmesine gelelim. Metin kısmını tıklayarak eklemek istediğimiz alana bir kez tıklayalım. Ekleyeceğimiz alan bir metin ise ifade kısmında metin kutusunun hemen altına metin başlığını yazabilirsiniz. Eğer bir veri alanı eklemek istiyorsak yine metin kutusuna basıp eklemek istediğimiz alanı tıklıyoruz. Veri sütunu kısmına gelerek buradan hangi alanla ilgili bir veri eklemek istediğimizi seçim yapıyoruz. İlgili başlıkları tıkladığınızda hemen alt kısmında ilgili veri alanlarını da görüntüleyeceksiniz. Belge tarihini eklemek istediğim için belge tarihini seçerek Tamam butonuna basıyorum. Ve alanı istediğim şekilde genişletiyorum. Üst kısımda yer alan Kaydet butonuna basarak ön izleme sekmesine gelerek ön izlemeyi görüntüleyebiliyorum. Eklediğim alanın sola dayalı olduğunu görüyorum. Diğer alanlar ise sağa dayalı. Şimdi bu veriyi diğerleri gibi sağ tarafa yaslayalım. Ana sayfa sekmesine döndüm ve veri alanımı tıkladım. Yatay hizalama alanında sol olduğunu görüyorum. Bu alandan sağı seçiyorum ve yeniden kaydederek ön izlemeden kontrol ediyorum. Tarih metnini ise kalın yapmak istiyorum. Bunun için yine ana sayfaya dönerek tarih alanına tıklıyorum. Ve yazı tipinin hemen alt kısmında yer alan ifadelerden faydalanıyorum. Bu yöntemi kullanarak fatura içerisine, üst kısma, hareket alanına veya fatura alt bilgilerine istediğiniz veri ve metin alanlarını ekleyebilirsiniz.